Ladies and gentlemen, I present to you the eighth wonder of the world.
Hadi bakalım, aramızdaki tüm küçük Pinokyolar el kaldırsın. Çünkü yalan hiç bu kadar tanıdık olmamıştı.
Pinocchio!
Pinokyo'nun burnu uzuyor. Çünkü masal çocuklara yalanın sonucunu öğretmek ister. Ama büyüyünce fark ediyoruz. Gerçek hayatta burnumuz uzamıyor. Yalanlarımız sadece üzerimize yapışıyor. Kant der ki yalan söylemek başkalarını araç haline getirmektir. Ama bugünün dünyasında bazen insan kendini bile araç haline getiriyor. Bugünün yalanları daha büyük. Bu son kredi kartı harcaması. Bu işte kalıcı değilim. Hayallerim var. Artık toksik ilişkilerden uzak duracağım. Kendimi tanıyorum. Sözler veriyoruz kendimize, başkalarına. Ama sonra o sözler rafta duruyor, tozlanıyor. Çünkü bazen en çok kendimize yalan söylüyoruz. Örneğin bir filmden bahsedelim şimdi. Tam da bu konuyu anlatan Saltburn filminden bahsetmek istiyorum. Oliver'ı hatırla. Hayran olduğu o zengin dünyanın içine girmek için kim olduğunu, ne hissettiğini, neye inandığını adım adım yeniden inşa ediyor. Yalan üstüne yalan.
Beautiful eyes. Oh, how wonderful.
Yeah, I told you he wasn't a minger.
Oh, but darling, you're kind about everyone. You can't be trusted.
Statü yalanı, sevgi yalanı, kendini bile inandırdığı koca bir sahne.
Not. I'm a real boy.
Çünkü bazen en derin yalan kendi yerimi buldum diyebilmek için sahte bir kimlik yaratmak oluyor. Ve sorun şu, bu yalanlar ilk başta umut gibi gelir. Kendimizi koruruz, itibar, konfor, hayaller için. Ama sonra maskenin altındaki gerçek soluk almamaya başlar.
This place, you know, it's not for you.
Lots of people get lost in Saltburn.
Yalan büyür, sen küçülürsün. Nietzsche uyarıyor. Gerçekle yüzleşmek cesaret ister ama cesaretsizlik de kendi kılıfını yaratır. Yalan. Peki ya sen verdiğin sözlerin gerçekten hangisini tuttun? Burnun görünmüyor olabilir ama kısa mı?
Can you imagine the trouble he's gonna get into?
Wouldn't want that on my conscience.
Everybody who's anybody wants to be a somebody.
But I want to be real.